Dostlar, bugün sizlerle statik elektrik nedir? Cihazlarımıza nasıl hasar verir? Bunun konusunu işleyeceğiz. Hemen anlatımıma geçiyorum. Şimdi cihazlarımız sökülü bir vaziyette önümüzde dururken veya cihazlara herhangi bir değişiklik yapacağımız zaman işte cihazımız aktif olarak çalışıyor. Çalıştıktan sonra kapat düğmesinde basılı bekletiyorsunuz. Cihazı kapatıyorsunuz veya başlattan bilgisayarı kapat diyorsunuz, kapanıyor. Oradan hemen dalıyorsunuz. Ekran kartı, işlemci fanı veya işte RAM değişimi falan, bunun için cihaza dalıyorsunuz. Burada aslında cihazlarımıza hasar veren şey statik elektrik değil. Cihazlarımızın statik elektrikten hasar alma ihtimali çok düşüktür. Sizin hasar verdiğiniz durum aslında statik elektrik değil. Şu şekilde anlatayım ben size. Cihazı kapattığınız zaman cihazın üzerinde hali hazırda hala devam eden voltajlarımız var. Yani aktif voltajlarımız devam ediyor. Atık voltajlarımız var. Bu atık voltajlarımız gerek power supply'de gerek anakartın bazı bölümlerinde hala devam ettiği için siz ekran kartını sökerken veya işte işlemci fanını veya RAM'i veya herhangi bir BIOS pilini oradan almaya çalışırken aktif voltaj olduğu için kısa devre yaptırıp anakarta hasar veriyorsunuz. Yapmanız gereken şey şu. Cihazın enerji bağlantısını kestikten sonra cihazın üzerinde bulunan atık enerjiyi power tuşuna birkaç sefer basarak boşaltmanız gerekiyor. Eğer bu boşaltma yapmazsanız cihazınızda bulunan atık enerji bir süre sonra kendi kendine boşalacaktır. Eğer boşalma süresini beklemeden cihaza direkt dalarsanız burada yaptıracağınız kısa devre anakartın kritik noktalarına zarar verecektir. Şimdi hemen size canlı şekilde göstereyim. Ben anakartın power düğmesinde basılı bekleterek cihazımı kapatıyorum. Şimdi cihazım kapandı. Siz ne yapıyorsunuz? Garanti olsun diye enerjiyi buradan alıyorsunuz böyle. Direkt dalıyorsunuz anakarta. Bakın şimdi. Şimdi gördünüz değil mi? Anlık hem işlemci fanım döndü, arkada olduğu için onu görmediniz. Buradan ekran kartının LED'inin yanıp söndüğünü görmüştürsünüz. Burada hali hazırda olması gereken bütün voltajlar var. Bu aktif voltaj anakartımıza hasar veren voltaj. Sizin statik elektrik dediğiniz voltaj aslında bu. Bu bir statik elektrik değil dostlar. Sizin burada söylemiş olduğum gibi fişi çekiyorsunuz. Fişi çektikten sonra veya buradaki açma kapatma düğmesini sıfıra çekiyorsunuz. Anakarta dalmadan açma kapatma tuşuna birkaç sefer basıp bu power supply'nin üzerinde ve anakartın üzerinde bulunan atık voltajı boşaltıp ondan sonra ekran kartı değişimi, RAM değişimi veya işlemci değişimi, artık ne için söktüyseniz o işe girişiyorsunuz. Bu söylediğim detay çok can alıcı bir detaydır. Buna dikkat edin dostlar. Selamlar.